Şimdi tam biterken gelecek Hakan.
My manifest, yeah.
Ha.
Thinks the crowd is losing their mind. Oh boy, you're not one of a kind. Ah, this one's knockout, your time is out. Roll too many rolls, I can't keep up. Don't you ever feel, feel the shame? Ah, watch me now. It's all in my head, my head. Playing with my feelings some kind of way. Had enough saying the show and dance. I see the scene, I know the end. Keep it up, no one's gonna buy the lies behind your drama. Don't push too hard, that's where it ends. Nothing but talk, talk, mama, mama, mama. Wait, I keep on saying no, it's true. If it hurts so bad, that's overdue. Games of no deja vu. Ex untouchable, so clean. Swears perfection's what it means. Lovers that you call divine, they begging for a reason. Ah, this one's knockout, your time is out. Wrote too many roles, I can't keep up. Don't you ever feel, feel the same? Watch me now. It's all in my head, my head. Playing with my feelings some kind of way. Had enough saying the show and dance. I seen the scene, I know the end. Keep it up, no one's gonna behind your drama.
Hilal'i merak ediyorum ya.
Don't push too hard, that's where it ends. Nothing but talk, talk, I'm a, I'm a, I'm a. No tricks, no games, they don't land. One sky, burned one, hold that hand again. You wanna know and all and all again. Ice on my chest, it's all chair. You laid the trap, sell into my arm. Now bow down, you amateur. He's all in my head. Playing with my feelings some kind of way. Hitting off same old show and dance. I see the scene, I know the end. Keep it up, no one's gonna buy the lies behind your drama. Don't push too hard, that's where it ends. Nothing but talk, talk, mama, mama, mama.
Vallahi bak ben Türkçesini dinlediğimde de dedim ki bu şarkının olayı Lydia, Hilal ve Sueda ve Hilal'i beğendiğime Tekrardan çok emin oldum. Bence İngilizce şarkısı da bu şarkıda ayrı bir parlamış Hilal. Bak ayrı bir parlamış. Ben. Şu an hapisteler mi lan benle?
Nasıl yani?
Onların hapis olayını bilmiyor musun sen abi?
Biliyorum da şu an içeride olduklarını bilmiyorum yani.
Değillerdir ya hapiste şu an. Bence on numara olmuş kanka ya. Ne düşünüyorsun abi?
Çok güzel, başarıların devamını diliyorum.
Abi benim İngilizcem öyle üst düzey bir İngilizce değil. Anladın mı? Ben şimdi böyle böyle derim. Doğru olmaz. Benim böyle böyle diyebilmek için benim de en az bu kızlar kadar iyi bir İngilizcem olması lazım. Ama e, güzel, dinlenebilecek bir şarkı yine. Şöyle dünya çapına bir açılsınlar da bir izleyelim şu sahnelerde ya.
Ama yani Türk Türkçesi varken ben Türkçesini dinlerim yani.
He, he aynen öyle. Yani Türkçesi varken zaten Türkçesini söyleye söyleye dinlersin.
Dinlemem.
Mis gibi. Ama on numara kanka. İnşallah şöyle harbiden bir dünyaya da açılırlar. Bir dinleriz yani, anladın mı? Şu Amerika konserleri falan üf. Ne yazmış Mina şeyine? Manifest duvarına. Kızlarla Amerika konseri. Türkçe yorum atan var mı? Bakalım. Var. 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 Fatime'nin burada olmamasına rağmen yokluğunu hissettirmesi beni pozitif anlamda şaşırttı. Ne alaka kanka bu yorum?
<laughs>
Lidya ve Süheyda'nın sesi İngilizce çok gitmiş. Katılıyorum. Bence Hilal'in sesi de çok iyi gitmiş. Kanka o Fatime yorumunun boşluk koparttı ya. Ben şimdi yayını kapatıyorum. Direkt YouTube'a atacağım bunu.